Evet dostlarım, herkese selamünaleyküm. Videoma hoş geldiniz. Evet, bu videoda iki tane haber vereceğim. Boncuk ve torunu Bahar yumurtladı dostlarım. Zaten Bahar'da yumurta olduğu belliydi. Biliyorsunuz Bahar'ı dün getirmiştim. Yumurtası vardı içerisinde. Yuvayı yumurtladı. Boncuk da bugün yumurtladı. Yani boncuğun yumurtası muhtemelen doludur. Çünkü limonla eşleşmiştir. Dün limonla yan yanaydı çünkü. Yani dün ayırmıştım limonu buraya. Al dostlarım, bu kuşu bayağı beğendim yani. Böyle hırçın bir kuş değil. Ama limon biraz şeylik yapıyor. Nasıl desem. Biraz böyle ilgilenmiyor. Ondan sonra biraz sert davranıyor Bahar'a. Ama şu anda sanki bir Bahar'a karşı bir yaklaşıyor sanki. <clears throat> Bu arada dostlarım gerçekten çok güzel yakıştılar yani birbirlerine. Bakın limon boyut olarak Bahar'dan iri. İkisi de kuzen bunların. Babaları kardeş. Hani benim Ayaz'ın torunları bu ikisi. Boncuğun da torunları. Ama ne yazık ki Ayaz öldü dostlarım. Bakın şu anda Limon Reis yanıma yaklaşıyor. Dostlarım bu kuş ele alışkın değil Bahar. Şu dişi kuş. Fazla ilgilenilmediğinden dolayı yabani olmuş. Dostlarım lütfen maşallah diyeyim. Bakın çok güzel gözüküyor ya. Yani illa yorumlar yazmanıza gerek yok. İçinizden de olsa bir maşallah deyin. Sonuçta bu canlı bu yani. Bir eşya falan değil. Maşallah çok güzel gözüküyor. Ve Hint bülbülleri hakkında da konuşacağız. Yavrular nasıl oldu, nasıl çıktılar falan. Yumurta kapıdan gözüküyor mu ya? Direkt ben buradan göstereyim eğer ki inşallah. Aa bak. Bakın dostlarım yumurta burada. Bahar yumurtladı. Hem de yuvayı yumurtlamış. Babaannesi gibi çılgınlık yapıp kafesin dibine yumurtlamamış. Yani yuvalı alışkın bir kuş. Zaten önceden yavru büyütmüş bir kuş dostlarım bu. Yani bu arada limona da bayağı yakışıyor. İnşallah hayırlısıyla yavrular olur. Bu arada bunda yavru varsa bile bu limondan değil dostlarım. Hani eğer ki önceden eşle falan eşleşmişse, eğer ki içerisinde de yavru varsa o yavrunun babası odur. Bakın dostlarım maşallah. Şimdi limon sanki bir bahara doğru yaklaşıyor. Bu arada bakın aynı boncuğun hareketleri ya. Yani bir kuş bu kadar mı babaannesine benzer? Dostlarım var ya, izledim. Bildiğiniz boncuk ya. Yani boncuğun duruşu gibi. Ondan sonra bak tek ayağını az önce telin üzerine attı ya. Göğüs kısmını tüneye koyup. Ben boncuğun hareketleri yani. <laughs> Lan aynı boncuksun ha. Evet dostlarım görüyorsunuz maşallah.
Yuvaya mı gireceğim? Yuvanın yönü bu taraftaydı. Ben şuraya koydum yuvayı. Yani yuva bu taraftayken yumurtladı Bahar. Yani o tarafa geçince de yadırgamaz herhalde. Muhtemelen yumurta boş. Ben yumurtayı oradan alabilirim dostlarım ama kalsın. Yumurtlamaya devam etsin. Belki üzerine kuluçka yatıp limon da o benim yavrum sanıp büyütebilir. Bakacağız artık. Kalamar kemiği koyayım bunlara. Bunlara kalamar kemiğini koymamışım. Çünkü daha kafesi yeni düzenlediğimden dolayı. Dostlarım kalamar kemiğini bundan sonra sadece yumurta yapacak kuşlara vereceğim. Hani öyle boş yere sürekli kafeslerinde bulundurmayacağım. 2 haftada bir ya da ayda bir eğer ki kuş geçirmese bile kalamar kemiğini koyacağım. Çünkü her türlü onu bitiriyorlar. Hani yeseler yemiyorlar dostlarım. Yani yeseler bile az bir şey yiyorlar. Geri kalan hep şey oluyor. Döküyorlar, kemiriyorlar. Yani ha mamasının içine koyacağım. Her mama verdiğim zaman, yumurta verdiğim zaman falan. İçerisine koyacağım ama öyle ayrıca kafesin içerisinde bulundurmayacağım. Eğer ki yumurtlamıyorsa ama bunları bir kalamar kemiği koyacağım. Hatta bir pet shop'tan da kalamar kemiği alayım. Çünkü birkaç tane kaldı bende. Biraz da almam lazım. Şimdi boncuğu göstereyim, bir de öbür kuşları göstereyim dostlarım. Evet arkadaşlar, boncuk buraya gelmiş. Boncuk, sen de mi yumurtladın? Yani Bahar'la aynı gün yumurtlamış. Yani boncuk kafesinin dibine yumurtladı. Tabii yumurtayı aldım oradan. Şimdi yumurtayı da size gösteririm. Fıstıkla gündüz de burada takılıyor. Ama yumurta falan yok. Fıstık yumurtlamıyor. Fıstığın da durumu çok iyi maşallah. Biliyorsunuz bir yumurta sıkışması geçirdi fıstık. Küçücük bir yumurta içerisinde kalmış. Hatta Hint bülbüllerin yumurtasından bile küçük diyebilirim. Yani bayağı bir küçük yumurtası olmuştu. Onu yumurtlayamamış. Hani işte bir önceki videolarda var zaten onun videosu. Kurtarmıştık Fıstık Hanım'ı. Şimdi dostlarım bülbüllere gelecek olursak Çiko'yla Pamuğun yavruları dördü de çıktı maşallah. Bir önceki videoda şey demişim. 4 tane yumurta vardı. Ama 2 tane yavru var. Bir tane yumurta daha var. Yani bir tane yumurta eksik demiştim ama meğersem o yavru çıkmış. Dipte olduğundan dolayı görememişim. Şu anda yuvada dostlarım tam tamına 4 tane yavru var. Maşallah diyelim lütfen. Bakın ana, bakın şuradan da gözüküyor küçücük küçük ağızlarıyla. Şimdi annelerin ağızlarını açıyorlar. Anneleri onlara yem veriyor. Bu arada bu tatlı görünüşlerin ardından bir hafta sonra muhtemelen lan ne kadar çok ses yapıyorlar diyeceğim. Çünkü dostlarım bu Hint bülbülü yavruları var öyle böyle değil yani. Vik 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 vik. Yani büyüyene kadar sürekli her annelerini gördüğü an çığlık atıyorlar bildiğin ya. Ama çok güzel bir görüntü biliyor musunuz? Tam bir doğa havası, belgesel havası. Annesi onları öyle beslemesi, yem kırmayı öğretmesi falan. Çok güzel bir süreç. Bunlara gelecek olursak bunlarda yavru falan olmadı dostlarım. %100 yumurtalar boş. Çünkü en son yumurtayı bunlar beraber bitirdi. Bakın bunun da en son yumurtası çıktı. Yani bunların da çıkması lazımdı. Birkaç gün daha bunlara verebilirim. Ya da yarın yumurtalarını bir kontrol edip boşuna hayvanlar yatmasın, görüyorsunuz. Hala kuluçkada yatıyor yavru çıkacak diye. Bunların yumurtalarına bakıp ondan sonra bunları tekrardan bir kuluçkaya belki hazırlayabiliriz dostlarım.
Evet dostlarım, videomuzun sonuna geldik. Burada videoyu kapatacağım artık. Bir de boncuğun yumurtasını göstereyim size. Bahar'la beraber yumurtladı. Onu kafesten almıştım. Bakın dostlarım, bu da boncuğun yumurtası. Boncuk. Al kızım al. Ne oldu? Bakın dostlarım, boncuğun sadece ayakları, kalça kısımlarında sıkıntı var. Yani uçmasında, eşleşmesinde falan bir sıkıntı yok. Yani ilaç falan da kullanıyorum. Bu genetikmiş herhalde. Yani çünkü boncuğun annesi de bu şekildeydi. Bir yaş sonra, yani yaşları bir süre ulaştıktan sonra sıkıntı oluyor. Ama sağlığında falan hiçbir sıkıntı yok. Görüyorsun çok da güzel uçuyor. Ama dostlarım şu boncuğun rengine bakar mısınız ya? Yani maşallah çok güzel. Zeytin yeşili bir rengi var. Yani gözleri olsun. Yani çok güzel ya maşallah subhanallah. İşte dediğim gibi maalesef boncuğun kalçasında sıkıntı var. Kırık yok, çıkık da yok. Sadece üzerinde pek duramıyor. Zaten boncukta dostlarım yavrundan beri böyle göğsünün üzerinde, yani sürekli göğsünün üzerinde yatar. Kafeste olsun dışarıda olsun uçtuktan sonra böyle göğüs üzeri yatmayı çok seviyor. Ama yürüyüşünde dediğim gibi sıkıntı var. Onun içinde ilaç aldım. Kalsiyum ilaçları, ondan sonra vitamin, öbürü neydi ya? Bir de eklem ilacı vardı. Onu Batuhan arkadaşımdan temin ediyorum. Onun bir muhabbet kuşu üretimi var. Yani üretimhanesi var. Yani oradan ilaçları tahmin ediyorum dostlarım. Yani belli bir doz alıyorum. O zaten kendisi ayarlıyor. İşte seyrettiriyor o ilaçları. Çünkü bunda küçük bir kuş olduğundan dolayı ilaç belki ağır gelebilir. Hani sık sık da ilaç kullanmıyorum. Çünkü bu sefer de karaciğerinde yağlanma yapabilir. Yani onun bir dengesi var. Onu ben ayarlıyorum. Ama dostlarım ilacın ismidir nedir onu bilmiyorum. Onu Ramazan kendisi, pardon, Batuhan kendisi ayarlıyor. Hani bana şu ölçekte kullan diyor. Ben de Boncuk kullanıyorum. İşte öyle. Ama bir şey yok ya. Yani eğer ki zaten hastalığı onunla alakalı olsaydı iyileşme olurdu. Yani Boncuk'ta şey yok yani. Kalçasında düzelme falan yok. Ama sağlığı olsun, enerjisi olsun bayağı yerinde dostlarım. Şu anda tüy de inşallah bu yakın zamanda da tüyü şey olur. Tüyü biter. Zaten yumurtluyor görüyorsunuz. Bu yumurtayı ne yapacağım mesela dostlarım? Batuhan arkadaşıma vereceğim. Belki de eğer ki Bahar kuluçka yatarsa bunu Bahar'ın da altına koyabilirim dostlarım. Neyini büyütmüş olur? Bu eğer ki dişi ise halası, erkekse amcasını yumurtadan çıkartmış olur. İşte bakacağız dostum ilerleyen süreçlerde. Videomuz bu kadardı. Videoyu izleyen herkese Allah'a emanet olsun. Görüşürüz. Bahar'la limonu da göstereyim de sonra videoyu kapatayım. Evet dostlarım, Bahar'la limonu da göstereyim. Videoyu bitirelim artık. Görüyorsunuz aynı babaannesine benziyor. Sadece kafası biraz küçük. Hani annesinin ırkı küçük olduğundan dolayı dostlarım görüyorsunuz yavruları bayağı bir etkilemiş. Normalde bunların dedesi Jumbo. Hani bir ayazdı bunların dedesi. Hani gündüz var ya işte onun kardeşiydi. Hani Jumbo bir kuştan böyle bir torunlar geldi işte. Yani anneleri iri küçük ırk olduğundan dolayı bu da yavrulara yansımış. Bunun babası boncuğun yavrusu. Bunun da babası boncuğun yavrusu. Yani bunların babaları kardeş. Ama anneleri ufak ırk olduğundan dolayı dostlarım, bu kendi annesinin boyutunda olmuş. Bu da kendi annesinin boyutunda olmuş. Limon'un kardeşlerini biliyorum. Limon 5 kardeşti dostlarım. Limon en küçük yavru diyor. Tek sarı olan yavru buydu. Diğer kardeşlerin rengi de bu şekildeydi. Ama diğer kardeşleri iriydi. Yani Limon kardeşlerin arasında en ufağıydı boyutu olarak. Ama yine şeye göre, bahara göre biraz daha iri. Yani bence bu kuşlar daha bir güzel gözüküyor ya Jumbo'ya kıyasla. Yani daha böyle enerjik gözüküyorlar. Jumbo'lar çok hantal ya dostlarım. Yani en azından benim kuşlarım yine bilmiyorum ama Jumbo'ya demek ki onların bir cinsi var. Mesela Ayaz olsun şey olsun hareketliydi. Yani enerjikti. Mesela bazı jumbolar var dostlarım. Kafesin bir yerinde durur o kadar. Hareket falan etmiyorlar. Yani bu küçük ırk kuşlar hem tüy açısından hem de hareket açısından daha iyi. Daha az tüy döküyorlar bu arada, onu da söyleyeyim. Ama uysallık açısından jumbo abi. Mesela bunlar bakın limon yavrundan beri bende. Yine de bir ürkeklik var. Yani bu kuşlar biraz daha ürkek oluyor. Biraz daha şey oluyorlar. Yabani diyeyim. Ama jumbolar öyle değil. Jumbolar çok ya da üşeniyor mu korkmaya onu da bilemedim ama. İşte bu kadar dostlarım. Videoyu kapatıyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.